Ha, şu yeni gelen oyuncular tamam. Burayı geçiyoruz. Andre Pirlo.
Geç abi, geç geç.
Tam şurayı geçtim.
Geç geç.
Ekstra buradan
Abi bir para yüklemen yok mu?
şu an yok. İmkansız şu an.
Yayın yatay mı dikey mi?
Yayın yatay.
Yataysa ekran kaydı alırsın.
Tamam, ekran kaydı şu anda aldım.
Yaparsın.
Şimdi bana verecek oyuncuya bakalım. New Year Special Present.
Bakayım mı özelliklerine?
Bir bak, benim kadroya baktığım zaman şeyde ihtiyacım olan Zaire Emery ya. Şu ortası
De Bruyne çıkartırsın, Emery'i alırsın.
ya da Musiala.
Keşke bir tane stoper gelseydi senin için ya.
Stoper gelse direkt stoper alırdım ama galiba Zaire Emery'e kayıyorum.
Gençler aleykümselam, hoş geldiniz.
Adem bu arada günler öncesinden bas bas bağırıp 107 Gareth Bale'in geleceğini söylemişti.
Zaten belliydi ki.
Hocam hocam, özel oyuncu listesi New Year. Atayım la, bir hakkım var.
Ücretsizi bas abi gitsin.
Aa, Euro Club Guardians.
Kapıya bas. Kapıya bas.
Avrupa Ligi gardiyanları mı? Hadi bastım.
Yol yıkılmaz kale gelmiş, çok iyidir. Verme.
Yok be. Yok be, hayatta tekte verir mi? Bu arada 100 galiba bu. 100 oyuncu arasından seçiliyor. Aa, 150'ymiş la sınır.
150
He tamam. Ben normalde 150 geliyordu. Ben niye karıştırdım ki bu kadar?
seviyeler açıklanmış hemen.
Evet. Önemli an.
Endrick 101 oluyor sanırım.
Endrick 102 oluyordu ya.
Golcü içgüdüsü basınca 101. Yok abi. 101. Endrick 101.
Abi o zaman Zaire Emery'e kayarım.
Emery'e bakayım. O da aynıdır büyük ihtimal. Şeyi alıyorum. Nedir adı? Arteta'yı alıyorum. Çift güçlendirici. Endrick Emery'e pas verince ne oluyor?
Kanka pası zaten en üst düzey pas değil.
Fantastik'te.
Bak ben Zaire Emery'i aldım. Çünkü ihtiyacım olan şu anda o.
Abi bu alma. Dur dur dur. 100 oluyor sanırım.
100 değildir ya.
Bir saniye. Abi yok. Olmuyor. Hepsini tek tek basayım mı istiyorsan? Teknik bastım, o da olmuyor.
Lan Zaire Emery kaç oluyordu? 102 olarak 103 olarak görünüyordu ya.
Abi onlara bakma. Şu an oyunun getirdiği ayrı. Ücretsiz o kadar yüksek vermez asla.
Kanka yine de bana lazım olan 101 de olsa yani.
Yok. Emery 100.
Darwin Nunez.
Deniyorum deniyorum, yok.
Ama benim forvetim var ama.
Endrick 101. Darwin 101 olabilir. Golcü içgüdüsü basınca 101 aynen. Darwin'in bitiricilik 91, hızlanma 97, hız 91.
Kanka ben Zay diyorum ya.
Ofansif farkındalık 91.
Zay Emery iyi.
Abi kafacı gelmiş bir de.
Bu arada siz yorumlara yazın. Siz olsanız hangisini alırdınız veya hangisini aldınız diye.
Darwin fırsatçı golcü gelmiş bir de. Abi sen bilirsin yani, Emery özel basım 101 olur. O da ucu ucundan olur.
Peki Darwin Nunez kaç?
101.
Garanti 101. O zaman şey oynayacağım ya.
Kolektifini arttırmaz abi.
Kanka Zay iyidir ya benim için.
Al al. Eksik olan yerini al. Ama De Bruyne var onun yerine. Unutma.
Musiala'nın yerine alabilirim.
Abi Musiala iyi.
Ben sevmiyorum işte, oynayamıyorum onunla. Aldım.
Al.
Zay Emery'i aldım.
Bakalım Gareth Bale kaç oluyor?
Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi birazdan basacağız bunlara da. Şöyle bizim bir Gareth Bale paketinden bir tane oyuncu var. Bu arada kaç? 6 tane oyuncu var.
6 tane epik var.
Ze Roberto, Bray Parlor, Stefan Flore.
Tümüne tıkla abi. 20 tane renkli kart var.
20 tane.
Evet.
Oğlum ürün ayrıntıları.
Abi Gareth Bale üf. Bu ne lan? Bitiricilik verdi mi? Au, golcü içgüdüsü verdi mi 107 direkt. Özellikler çok iyi. Ama verimli kanat olarak gelmiş abi.
Bana Bale.
Oynatacaksan solda sağda oynatacaksın. Forvet'te oynatmaz.
Hocam bir tek atalım. Bir tek atalım sizin şerefinize. Ananı avradını ya. Ya şerefsiz Konami, bir kere de şaşırsan ne olacak?
Şev'i çok merak ettim ya. Ben Şev'i istiyorum. Şev gelsin bana.
Şev hangisi?
105. Şevçenko.
He he. Diğeri de kanka 105 değil mi? Bak.
Şevçenko abi hız 95, hızlanma 100, şut gücü 92, bitiricilik 94, ofansif farkındalık 97.
Baggio'dan sonrası düşüyor.
Şev mükemmel gelmiş. Saçı golcü.
Ha, 3 tane forvet gelip 4 tane kanat gelmesi de ayrı bir muamma. Yani araya defans falan da koyabilirdi, orta saha falan. Şöyle bir Zay Emery'i şey yapacağız. Bir basalım. Sen hangisini aldın?
Ben Nunez'i alacağım şimdi.
Nunez'i aldın. He, almadın daha.
Alacağım.
Tamam.
Almadım daha. Ama bekleyebilirim ya.
Semih aleykümselam, hoş geldin.
Son bir tane basayım mı Gareth Bale'e?
Bence basma.
100 My Club kaldı.
Ya da basla.
Sen bas diyorsan basmam hayatta.
Tamam basma.
<laughs> Sen de şans yok abi.
Vallahi yok.
<laughs> Sen Messi'ye basma dedin mesela bastım Messi geldi. <laughs> Sen dedin riske atma.
Hakikat lan. Basma. Yani bas, pardon, bas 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 bas. Bir dakika, Emery Arnold'un yerine mi?
Arnold'u çıkart. Hı hı.
Tamam şöyle bir bunu o zaman basalım.
Seviye antrenmanı.
Hüseyin efootball şeyi beleş veriyor. Zay Emery, Endrick bir de Darwin Nunez'i beleş veriyor kanka. Özel basım olarak bir şey oluyor mu onu bilmiyorum ama.
Özel basımı daha var. Çıkmadı abi, yeni geldi. Oyuncu geleli kaç dakika oldu?
Şu an bu arada şeyi kolektif şeyimi yükseltmedi ya. 99 yok 100 oldu. Şimdi buna
Bekir. Bekir chatte mi?
yok, Bekir gelmemiş daha. Kanka forvetiniz yoksa Darwin Nunez alınır. Eyvallah Selim Hanım, hoş geldin. Oğlum rastgele varmış bir tane, bas be. Serbest vuruş Olmadı kanka.
Artmadı büyük ihtimal.
Yok 100. Musiala'yı sevmiyorum arkadaşlar. Musiala'nın yerini alacağım.
Abi paslarına falan bak, özelliklerine bak.
Şöyle özelliklerine falan gelecek olursak oyuncu rolleri bir dakika.
Skype'a çağırsana Bekir'i.
Defansif. Bekir şu an burada değil.
Bana yazıyor.
Yazıyor. Alsana onu. Oyuncu ilerlemesi. Kana 29 seviye.
Aa, şu an gelemezmiş.
Tam orta saha burada. Çılgın koşu, gole giden atak, uzman top uzmanı, uzaktan şut atabilen. Uzun top uzmanı, uzaktan şut atabilen.
Bilmiyorum.
Özellikler iyi ya. Ofansif farkındalık biraz kötü, top kontrolü falan iyidir. Alçaktan pas hayvan gibi, yüksekten pas da hayvan gibi. Ananı avradını başka bir şey yok, dayanıklılık var.
İşte Darwin'in daha iyi.
Ya kanka forvetim var ama bende forvet var bak, Haaland var, 105 Suarez var.
Ya şöyle düşünebilirdin, sen kolektifini daha fazla arttırırdın.
Ya o da mantıklı ama bence böyle iyidir. Hadi gel bir maç atalım seninle.
Telefondan gelin.
Gel gel telefondan gel. O da kodunu bana söyle, ben hemen geleyim. Şöyle bir Zay Emery ve Darwin Nunez'i bir test edelim.
Nunez 101 oluyor. Endrick 101 oluyor. Emery 100 oluyor gençler, haberiniz olsun.
Bu arada yeni görevleri niye atmadı ya buraya?
Perşembe atar. Yeni görevler. Perşembe günü Casillas da gelir.
Hüseyin Nunez 101 oluyor.
106 Casillas.
Zay Emery galiba olmuyor.
Abi
Özel basın falan bilmiyorum. Daha yeni çıktığı için. Daha yeni çıktığı için bilmiyoruz. Rüzgar'ım aleykümselam Rüzgar. 5 defa aleykümselam dedim sana bebeğim. Rüzgar bir daha yaparsan banlarım seni. Aleykümselam.
bilgisayardan şeye geldim, yayına geldim.
Tamam sen bana davet attıysan ben de gelirim. Davete icabet etmek gerekir.
6 dakika iyi değil mi?
6-10 dakika olabilir.
10 dakika biz ne yapacağız abi?
Tam test etmek amacıyla.
<laughs> 8 olsun, ortada buluşalım.
Tam 8 olsun.
<laughs> Uzatmalar, penaltılar açık.
Vay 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 vay. Ama seviyeler bize anlatıldığı gibi değil ya. 102-103 bekliyordum. Yani belki bir şaşırtır sene başı için.
Ya abi vermez.
Hayallerimizle oynadın Konami.
<laughs> Ben beklediğim şekilde geldi.
Hazır ver hazır. Valla ben hiç beklemiyordum. Abi arkadaşımla konuşuyordum.
Benim sesim yankı yapıyor sanki ya. Dur.
Ya şu an için yankı falan yok. Arkadaşlar aranızda 3 kişi yayını kaçak
Benim sesim bana geri geliyordu.
olabilir. Yayını kaçak izliyor 3 kişi, onlar da bir beğenirsin.
Beğenirsin. Beğenin. Beğenin lan. Çıldırtmayın adamı. <laughs> Abi stoperime baksana. Stoper ikilisine.
Bir dakika bakayım.
Upamecano'yu koymuş.
Uzun bu arada hiç sevmiyorum he. O Rudiger.
<laughs> Bir de çok hızlı. Bu Upamecano çok hızlı.
Tamam tamam sen gel hele gel, senin bir boyun ölçüsünü alayım ya. Arkadaşlar bu arada yakın zamanda efootball turnuvası düzenliyorum.
Geleyim.
Para ödüllü. Birinciye 3000 TL, ikinciye 1000 TL. Üçüncüye de 250 TL Google Play kodu. Haberiniz olsun. Yakın zamanda onun videosunu yapacağım.
Abi ama Bir sıkıntı var abi.
Nasıl?
Mesela iki farklı kişi oynadığında biz maçını nasıl izleyeceğiz?
Skype üzerinden kanka ikisi de ekran paylaşacak. VPN olup olmadığını da kontrol edeceğiz.
He, o doğru.
Yani hile mile yasak. Lan benim haberim yok mu? Başlamışsın.
Nece haberin yoktur. İyi.
Sen nece sen yaşlıysan. Zay Emery. Zay Emery. Tamam.
Ya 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 ya. Ne hepsi?
Zay Emery. Bu arada iyiymiş. Şutları iyi.
Ne diyorsun?
Belki sen katılamıyorsun kanka.
Belki moderatörler katılamıyor canım.
Kendine yer de hazırlamış pezevenk.
Can kuşu. <laughs> Oy.
Nice.
Ben yayındaki çete bakıyordum abi. <laughs> Dur.
Doğrudur.
Çok kasıyordu.
İzleyiciler olacak kanka, zaten izleyiciler dışında kimse olmayacak.
Hadi ya.
Sizlerle beraber.
Ruth senin ben kafana tüküreyim Ruth.
Çok kasıyor. Ulan Zay. Geri iade edemiyoruz değil mi?
Ya. Ruth yapma ama ya.
Ulan Zay'ın bir tık performansı mı kötü la? Adamsın sen Zay.
Lan Rodri.
Değilsin sen.
Abi ben verdim ona. <laughs>
Messi.
İndirdim. İndiremedim. Aldım ama.
Tamam akarız.
Delay git Allah aşkına git. Serkan abiyi yeneceğiz.
Costa Curta'dan nefret etmem şaka mı?
Griezmann. O kadar gerilmene ne gerek var?
Bak oraya atmadı.
Gülüm o kadar gerilme.
Konsantre olamıyor.
<laughs>
Tamam.
Yo yemezdi.
Messi ya, Messi ya, dön be oğlum ya. Ananı avradını. Messi, Messi. O. Vur lan Kevin. Vur lan. Vur. Yes, bu kadar be.
Lan yeter.
Bu kadar be.
Çıkmıyor.
Bu kadar be. Oyunu sil. E-futbolun yüz karası.
Momentum full sende. Momentum full sen. Abi 5 geliyor sana şimdi bekle.
Niye lan gol sevinci mi yaptım yanlışlıkla? Hocam hakeme bak, ey amca hakem. Kendisi bana düştü. Zaire Emery şimdi verdi. Vur lan adamsan vur.
Geç.
Vuramadı. Ananı avradını ya. Ayağını o kadar da boşa atmazsın. Tamam.
Lan.
Costa. Şimdi. Oy. Ya vur onun sonunu getir be oğlum.
Tamam akarız.
Bu arada ben bu maçı kazanırım.
Doğrudur.
Döner.
Dönerse senindir. Şimdi buradan güzel.
Ne diyeyim?
Hocam penaltı. Ananı avradını free kick vermedi.
Çüş devenin ali.
Yok Noel Baba'nın kancı. Tamam boş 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 boş. Beleş goller.
Vallahi geliyordu. Attık. Buradan Neymar al. Neymar. Gözünü seveyim al.
Tamam. Oraya değil ama oğlum. Güzel bir üçgen kurduk da sonunu getiremeyen, sonunu düşünen kahraman olamaz. Ya oğlum ya o son değil ama. Neyse güzel.
Oo.
A mı?
Messi rezil Messi.
Anladı Ankara Messi. Tamam akarsın.
Rud al. Bu arada ikinci yarı her türlü döndürürüm sen böyle devam edersin.
Doğrudur. Bak sana avans da veriyorum atamıyor.
Lan. Lan avansmış. Al sana. Al sana.
Neyse hadi. Hadi bir avans olsun.
Aynen aynen. <laughs>
Chatten bu arada diyor abi senin o golün mükemmeldi. Hasan Beleşçidir. Doğru söylemişsiniz.
Chat'e okuyorum böyle bir şey yok.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
Tamam akıyoruz.
Başlama sakin. Reis sakin ol.
Ulan oyun momentum veriyor.
Lan hayır ya.
Arkadaş çok doğru bir karar. Ne her şeye bir itiraz var ya.
Bu maçı çok rahat döndürürüm. İzle gör.
Doğrudur.
Comeback.
Doğrudur. Arkadaşlar bu arada şöyle bir duyuru da yapayım. Babalar Ligi de başlıyor, haberiniz olsun.
Babalar ligi ne oluyor? <laughs> Babanız oynuyor.
Göreceksin.
<laughs>
Herkesin babası oynayacak. Kimin babası daha iyiyse. Oy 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 Zay. Zay sen ne yaptın la?
Orada
Ananı avradın şerefsiz köpek.
Zayda Rodri'ye yetişemiyor. Ne yapsın?
Ufak tefek bir hata oldu.
<laughs> Şimdi fıstık gibi transferlerle <laughs> orta kafa gol oynar mıyım ya?
Darwin Nunez'i almamış mıydın sen?
Yo almadım.
Ha ikinci yarı oynatacaksın.
Yo daha çekmedim hiçbirisini.
He, Endrick oluyorsa da kanka çok zor oluyordur Endrick 101 ya.
Messi Kanada'ya.
Özel basımla falan belki oluyordur.
Ha böyle güzel. Takım bebek gibi. Abi izle bak şimdi şov geliyor. Şov. Şov.
Arkadaşlar şov geliyor dediyse kesin bir gol yiyecek şimdi.
İnanmayın.
Evet ilk golümüz hayırlı olsun. Hocam böyle foul yaparsa oynayamayız ki hocam, bu ne ya?
Adam gol mü?
Offside.
Ey amca hakem. Şerefsize bak ya.
O sana offside.
Arkadaki oyuncuyu kaydırdım, öndeki kaçtı. Kaydı pardon.
Nasıl gol sevinci? <laughs>
Gol sevinci mi yaptın? Hayatım boyunca yaptığın en büyük yanlış.
Senin yaptığın yanlıştı. Bak.
Bak hele bak, momentumu yine yedik. Her pası gol. Bak hele ya.
Lan nasıl bitmedi ya?
Bak hele ya. Momentuma baksana ya. Mecbur Nunez alacağım.
Abi
Al kanka Nunez daha iyi.
Endrick 101 oluyor.
Kanka Endrick'i almayın. Kısa.
Canla başla bitiricilikle gelmiş, hızlıdır Endrick. Kullanırlarsa yani baba gibi oynarlarsa, orta kafa golü oynamıyorlarsa falan alabilirler.
Oha oha oha. Costa Curta dünyanın en iyi oyuncusu.
Lan o neydi?
Ya. Lan bir kere de senden hata olsun kanka.
O neydi ki? Babalar hata yapmaz ya. Ya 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 ya.
Ya ya ya.
Ya ya. Biz onları biliyoruz ya.
Kornerden gol. Nedir, nasıl atılır?
Serkan abi çok güzel reklam attın. <laughs>
Attım, bana da geldi lan reklam.
Bilgisayar.
Etsi gol nedir, nasıl atılır kornerden? Yapay taktik. Ananı avradı.
Aynen. Gençler bakın görüyorsunuz comeback'i. 2-0'dan 2-2 yaptım. Şimdi 4 olacak bu. 4-2 olacak. Bu maç 4-2 biter.
Ya he.
İzle gör.
Kolektif güç 2936. Gol geldi.
Hiçbir şey gelmedi.
Ananı avradını ya. 20 tane oyuncu nasıl öyle geçersin?
<laughs> Hiçbir şey gelmedi.
Abi comeback yiyorsun. Doğrudur. Ha ben Hasan'a dedim acıyım anasını satayım. Bir maç biraz çekişmeli geçsin. İşte böyle nankör herifler.
<laughs> Lan ne nankörlüğümüzü gördün.
Lan!
<laughs>
Ya Konami ya, yine verdim momentumu, maçın anasını ağlattın, katlettin ya. Abi hakikaten kazanmıyor.
Lan hayır, bombayı koyacaktık ne güzel ya.
Baksana ya, hakikaten kazanmıyor ya. Şuna baksana ya.
Kim hak ediyormuş?
Chat söylesin.
Gelirsen vursana. Abi Costa Curta'yla nereye geliyor?
Ananın avradını Zay Emery'e attım ya. Gitti en arkadaki oyuncu attı. Chat kim kazanıyor? Abi gol nedir, nasıl atılmaz olmalı. <laughs> Yok la kanka öyle değil. Bak şu goldür.
Bu gol değil.
Senin atacağın yerinde.
<laughs> Ben bunu indiririm.
İndir la. Bak hele ya, bak hele ya.
Lan Messi.
Baksana ya, şu net gol değil de ney? Ama momentum. Momentum dur dedi.
Rafinha hızlısın. Alırsın.
Doğrudur.
Mbappe'yi alırım, canımı sıkma. Vallahi 4 değil 4 6 tane atarım.
Ananı avradım, dönme ama, dönme ama. Ameno. Ameno. Müziğimiz geldi. Ameno.
<laughs> Kafir müziği.
Dur la, kafir değil.
Kafir.
Ahmet'im hoş geldin.
Ahmet'im Ufabas Ahmet'im.
Ahmet'im beğeniye bas kardeşim. Beğeni makinesi çalışmıyor da. Senin atacağın pasında biraz daha önünü açsaydın ya kanka.
Ya şu çekmedi.
Güzel, daha güzel.
Şu çekmedi.
Vur la vur la vur la vur la. Messi. Ananı
<laughs> Ne yapıyor bu?
döndüremedim.
Lan nasıl geçmedi?
Ahmet'im beğeniye bas kardeşim. Beğeni makinesi çalışmıyor, sıkıntı. Ya ben böyle şansın ızdırabını ya, önünü açtı ya. Gördüğün önünü açtı ya.
Ah sana. <laughs> Dur şimdi oyuncu değiştireyim. Gıcıklık değil mi?
Klasmanda karşınıza çıkan uyuz rakipler var ya.
<laughs> Ne uyuzlu müzik geldi.
Bir de bir ofa basıyor.
<laughs>
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, rahatız.
Van Dijk sen gel bakayım bir Serkan abi çile çektirelim. <laughs> Ahmet'im o babası Ahmet'im.
La kimi alabilirim?
<laughs>
Emery aslında iyiymiş he. O kadar da yani ben biraz daha kötü bekliyordum da iyiydi, güzel.
Ben hiç beğenmedim.
Beğendim yani. Valla ben beğendim. Gerçi adamla pas atamadık ki, oynayamadık.
De hadi abi seni bekliyoruz burada. <laughs> Mbappe'yi aldım ha. <laughs> Geçmiş olsun.
Mbappe'yi al. Seni kimse kurtaramayacak.
Geçmiş olsun abi.
Lanet olası çocuk.
Abi bugün çekiliş vardı.
Biz özel günleri kutlamıyoruz demedik mi?
<laughs> Abi sen de var ya.
Ben normalde bugün yayın bile yapmayabilirdim. Yani haberim şey değil, sen aramasaydın beni.
Lan yanlış açtık.
Ya Zay, şöyle bir şansım var.
Lan.
Şöyle bir şans var da bizim bir haberimiz yok. Bize niye böyle şanslar gelmiyor?
Şans değil. Oyunculuk, oyunculuk. <laughs> Gençler görüyorsunuz nasıl güzel oynuyorum. Ne güzel çakıyorum.
Barış'ım hoş geldin. Aleykümselam. Os oynatmıyoruz ya kankam.
Altı pas yapalım. Ben oynatıyorum. İki tane.
Ben oynatmıyorum kanka.
İki tane bebek gibi Oğuzhan var.
Ben oynatmıyorum.
Tony Adams koş.
Tony Adams koş.
<laughs> Koş.
Boşluk var burada. Senin ananı avradını.
Koş oğlum koş.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Kırdım, kırdım. Allah çarpsın kırdım.
Neyi kırdın abi?
Ya yön yerini kırdım. Şey atacaktı sözde. Bomba plas atacak diyorsa ben oradan niye plas atayım? Ahmet ofa bas kardeşim. Bir dakika.
<laughs> Abi kaybettin abi. <laughs>
Senin anan avradın yetiş. Hayatımda böyle çirkef bir oyun görmedim. Şöyle bir momentum yediğim bir oyun da görmedim. Ya şuna baksana ya, zamanı oynuyor. Korkak. Zamanı bitirdin.
Zaman oynasam vallahi geçerim, Kanada çalım atarım.
Baksana ya. Baksana ya, taştan kim öyle şu ana kadar bir şey kullandı. Bak bitirme, nasıl gol atıyorum hakem. Ananı avradın hakem. Bu çocuğu hakem.
Gel istiyorsan rövanşını atalım. Ama Darwin'i alırım o zaman.
Her şeyim ondan daha iyi ya. Doğru söylüyorsun Rüzgar'ım.
Bak abi. Bak bak istatistiklere bak.
Evet arkadaşlar, bölümümüz buraya kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Aynı zamanda seviliyorsunuz. Şunu da bu videoyu trendlere koyalım mı?
<laughs> Videoda mıydık biz? <laughs> Haberim yok.
Evet. Hadi görüşürüz.